Davetiye listesi nerede anne ya? Bulamıyorum.
Bir şey de bana sormayın kızım. Aa.
Bu kız bu dağınıklıkla nasıl nişanlanacak, nasıl evlenecek bilmem yani.
Baba ya.
Gel biz arayalım güzelim, buluruz. Meraklanma. Nerede olacak nişan?
Şeyde ya, büyük otelde.
Oo, epey gelen olur ha.
Herhalde. Şu liste nerede ya?
İyi valla. Takılar makılar, hiç olmazsa ettiğiniz masraflar çıkar.
Anne, buldum listeyi.
Takılar ha?
Yok Halime Hanım, yani ben Esra için... Ben...
<laughs> Dedim ki Recep oğlum sen neredeydin dedim. Abi dışarıdaydık diyor ya. <laughs>
Hadi ya.
Ya.
Bana da versene şundan biraz.
Hayır efendim. Senin daha yaşın tutmuyor. <laughs>
Git kız odana! Hadi!
Aman be.
Ne öyle yalap şapa?
Ulan sen de amma alıngan oldun be.
Bana sakın dümen çevirme Haydar. Bak Allah belamı versin.
Ya bırak şimdi. Attırma benim tepeme.
Nikah yapacaktın hani? Dostmos diye diye ayyuka çıktık ayyuka.
Yapacağız yapmasına da böyle çulsuz parasız nasıl olacak? Düşünsene. Voleyi vurur vurmaz nikaha basacağım sana. Merak etme. Ha. Voley demişken evden ne haber? Düşmüyor mu bir şeyler?
Haftaya nişanlı yapıyorlar kızlarının. Takılar makılar olur gibi. Bakalım.
Vay, iyi haber bu be.
İyi ya. Okkanın altına Cevriye gitsin tabii.
Olur mu be? Olur mu?
Kıyar mıyım ben sana hiç?
Ihlamur içer misin Halime Hanım?
Sağ ol. İçmem.
Sen gidemedin ha teyzem nişana. Ay ne güzel şeyler onlar öyle Halime Hanım. Ah, ay vallahi içim gitti. Hele şuna bak. Ay bunu bana versene teyzem. Ah, vallahi pek gözüm kaldı.
Hasbinallah.
Vallahi hatıra Halime Hanım. Ölene kadar saklarım. Yemin olsun.
Olmaz.
Hoş geldiniz. Hayırlı olsun Esra'cığım.
Ay ayaklarımı kara sular indi vallahi.
Hemen çay içmek istiyorum Cevriye abla.
Hemen canım. Hazır bile hazır.
Esra'cığım şunu sağlam bir yere koy.
Ay bir öpeyim seni. Allah tamamını erdirsin.
Sağ olasın Cevriye abla. Nasıl buldun benimkini?
O mu?
Hı.
Aslan gibi işte kız. Daha ne olsun?
Üstümü değiştireceğim ben valla, öldüm.
Ne oldu nişan mişan?
Nereden çıktın be?
Bekledim seni. Ne oldu söylesene.
Epey bir şey var.
Yanında mı?
Olur mu canım? Ev dolu.
Yapma be.
Yarın akşam adamla kadın yok evde. İhtiyarla kız olacak sadece. Bana da gece kalıver derler herhalde.
Ha, güzel.
Sen akşama iyi kötü bir araba ayarla. Ben gelince toz olmamız lazım.
Para nasıl Cevriye? Çok mu?
Yıkılıyor.
Bir köpek bile doyduğu sofraya sadakat gösterir.
Halime Hanım ben...
Geber bunak!
Babaanne, sen misin? Babaanne! Babaanne, sen misin?
Bak! Aldım onu işte senden bunak kadın!
Heh, geldi. Ne oldu? Aldın mı? Aldın mı? Oh be! Ver ver.
Ne oldu? Ne? Hayır! Hayır! Hayır!
Kendi kızımla kaçıyorsun. Benim kızımla. Lanet olsun sana. Lanet olsun. Lanet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.